Hava sıcaklığı 42-43 dereceye çıksa bile bugün şimdi sabah geldik biz. Bağın içi 25 derece. Şu an geceleyin 25-26-30 derece arasında şartlar hastalık için uygun. Nemli. Nemli. Ve yeni yapraklar. İşte bunlar yeni yaprak. Oo. Mantar örtüsüne bak. Mantar örtüsü bu küçücük yaprak. Mantar örtüsü devam ediyor. Mantar örtüsü devam ediyor. Bu sıcaklık olayında bağın içindeki nem çiğ devam ettiği müddetçe mildiyo devam ediyor. Hiç kimse sıcaklığa güvenmesin. Çevrede mısırlar. Yapacak bir şey yok. Bugün ayın 17'si. 17 Temmuz 2023. Ah, çevir.